Merhabalar arkadaşlar. Çap yayınlarından soru çözümlerine devam ediyoruz. A kümesini vermiş. Kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinden kaç tanesinde bir elemanı vardır ve elemanları çarpımı pozitiftir. Şimdi arkadaşlar alt kümeyi bir yazalım. Şimdi ben 3 elemanlı bir alt küme istiyorum. 1, 2, 3. 3 tane eleman istiyorum. Şimdi arkadaşlar diyorum ki kaç tanesinde bir elemanı vardır? Yani bu elemanlardan 3 tane eleman alıyorum ya, bir tanesi garanti 1. Biri getirdim buraya yazdım. Şimdi ben bunun yanına <laughs> 2 tane daha eleman yazacağım. Ama şöyle bir şartım daha var. Bu yazacağım iki elemanın çarpımı pozitif olsun istiyorum arkadaşlar. İki elemanın çarpımı pozitif olsun istiyorum. Şimdi nasıl olur arkadaşlar? O zaman ya iki tane pozitif seçelim. Bakın iki ihtimalim var. İki tane pozitif. Ya da arkadaşlar ikinci durumum iki tane negatif. İki tane negatif seçelim. Şimdi arkadaşlar iki tane pozitif seçmem için. Zaten bakın ben burada 1'i aldım. İki tane pozitif seçmek istiyorsam ne seçeceğim? Mecburen 2 ve 3 seçeceğim. O zaman kaç tane var arkadaşlar elimde bu şekilde küme? Bir tane var. İki tane pozitif seçebileceğim sadece bir tane küme var. İki tane negatifi nasıl seçerim? Arkadaşlar iki negatifi. Benim elimde kaç tane negatif var? 3 tane. O zaman 3 tane elemanın içerisinden 2 tane seçeceğim. Nasıl seçiyordum arkadaşlar? 3'ün ikili kombinasyonu. Geçen ders söylemiştik. Kombinasyon nasıldı arkadaşlar? A'nın B'li kombinasyonu A faktöriyel bölü 1. eksi 2. A eksi B faktöriyel çarpı B faktöriyel değil mi? Şimdi geldim arkadaşlar o zaman. Bunu ne yapıyorum? 3 eksi 3 faktöriyel bölü 3 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Bu da ne oldu arkadaşlar? 3 faktöriyel bölü 1 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Arkadaşlar o zaman bu 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyel değil mi? 1 faktöriyel zaten 1. Şunlar gitti. Ne kaldı arkadaşlar? 3 kaldı. Yani ben buradan 3 farklı şekilde seçebiliyormuşum değil mi bu elemanları? O zaman 3 farklı şekilde seçebiliyorsam buraya 3 farklı şekilde kombin edebiliyorum. Kombinasyon yapabiliyorum yani. Kızlar iyi bilir bu kombin yapmayı değil mi? Arkadaşlar o zaman 2 tane negatif de nedir arkadaşlar? 3 tane eleman da bu 3 küme de buradan geliyor. O zaman toplamda 4 küme. Bakın oturmadıysa şöyle yazalım. 1, 2, 3. Bu benim 2 tane pozitifimdi değil mi? Sonra 1'i yazdım. Yanına 2 tane negatif koyacaktım. Şimdi bakın 3 tane olduğu için yazacağım. Sırf otursun diye. 1 olur. Eksi 3 olur. Eksi 2 olur. Değil mi? Sonra 1 olur. Eksi 3 olur. Eksi 1 olur. Sonra 1 zaten var. Eksi 2 olur. Eksi 1 olur. Başka yazabilir miyim? Yazamam. Yerlerini değiştirmek yeni bir küme yapmıyordu değil mi? Kümeye aynı eleman bir defa yazılıyordu. Buradan bakın 3 tane geldi. Buradan bir tane geldi. 4. Ama bunu çok fazla sayı olduğunda nasıl yapacağız? Şurada anlattığımız, ilk anlattığımız şekilde yapacağız. Şimdi A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısından 4 fazla. O zaman A kümesinin eleman sayısı n artı 4 ise B kümesinin eleman sayısı n olsun arkadaşlar. Nasıl gösteriyorduk? SA. Nasıl gösteriyorduk? SB.
Şimdi <coughs> A ve B kümelerinin alt küme sayıları toplamı 272. Arkadaşlar A kümesinin alt küme sayısını nasıl buluyordum? 2 üzeri n artı 4. B kümesinin alt küme sayısını nasıl buluyordum? 2 üzeri n. Şimdi bu ikisinin toplamı 272 miymiş? Bakın 2 üzeri n artı 4 artı 2 üzeri n eşittir 272. Şimdi isteyen şıkları deneyebilir ama burada şıkları denemek geçen ders çözdüğümüz soru gibi değil, daha zor arkadaşlar. Onun için ne yapacağız? Üslü sayılarda gördüğümüz şekilde. Şimdi bu nedir? 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 4 artı 2 üzeri n eşittir 272. Şimdi bu ne oldu? 2 üzeri n çarpı 16 artı 2 üzeri n eşittir 272. Buradan sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu 2 üzeri n'i x gibi düşünüyorduk değil mi? Şöyle yapalım. 2 üzeri n'i x gibi düşünüyorduk. Şimdi ne oldu arkadaşlar? 16x artı x eşittir 272. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 17x eşittir 272. 17'yi bölme olarak atarsam karşıya 272 bölü 17. Şimdi 272 17'ye bir bölelim arkadaşlar. 272 bölü 17 sanırım 16. Aynen. X neydi arkadaşlar? 2 üzeri n. Yani 2 üzeri n eşittir 16. Bu da ne demek arkadaşlar? 2 üzeri n eşittir 2 üzeri 4. Üslü sayılar ne demiştik? O zaman üsler birbirine eşitti. Yani n eşittir 4. A kümesinin eleman sayısı neydi arkadaşlar? N artı 4. O zaman n 4 ise n artı 4 ne yapar arkadaşlar? 4 artı 4'ten 8 yapar dedim ve geçtim. Şimdi A, B ve C birer küme olmak üzere. A alt kümesi B ve A alt kümesi C. Şimdi A ise B alt kümesidir C. Böyle bir önerme vermiş. Açık önermenin yanlış olduğunu gösteren bir örnektir diyor hangisi. Şimdi arkadaşlar bakın deneyeceğiz. Şimdi birincisi boş küme alt kümesi midir? Birin. Boş küme her şeyin alt kümesiydi değil mi? Burayı sağladı. Şimdi A alt kümesi B. Tamam. Şimdi bakalım BC'nin alt kümesi mi? 1 1'in alt kümesi mi arkadaşlar? Evet. Hep kendinin alt kümesiydi. BC'nin alt kümesi. Peki burada arkadaşlar şuna bakalım. Şimdi pardon şöyle yapıyorduk. A, B'nin alt kümesi A. Boş küme 1'in alt kümesi mi arkadaşlar? Evet. A, C'nin alt kümesi. Şimdi B bu durumda B, C'nin alt kümesi mi? Şimdi baktık arkadaşlar. 1 1'in alt kümesi mi? Evet hocam. Kendisi her zaman alt kümesi dediniz. Evet doğru. Bu yanlış olduğunu göstermedi bize. İkinciye bakalım. Arkadaşlar 1, 1 ve 2'nin alt kümesi midir? Evet. Niye? İçerisinde değil mi? A, B'nin alt kümesi. Sonra arkadaşlar 1, 1, 2, 3'ün alt kümesi midir? Evet. A, C'nin alt kümesi. Sonra geldim arkadaşlar. O zaman şimdi B, C'nin alt kümesi mi? Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar 1 ve 2, 1, 2, 3'ün alt kümesi mi? Evet. Alt kümesi. Hala çürütemedik önermeyi. Şimdi arkadaşlar baktım. 1, 2, 1, 2'nin alt kümesi mi? Evet. Niye? Kendisi her zaman alt kümesi dediniz hocam. Tamam. 1, 2, 1, 2'nin alt kümesi mi? Evet. Niye? Kendisi her zaman alt kümesi dediniz. Peki bu durumda B, C'nin alt kümesi mi? B, C'nin yani 1, 2, 1, 2'nin alt kümesi mi? Evet hocam yine kendisi geldi. Tamam.
Şimdi geldim. Arkadaşlar buraya bakayım. A B'nin alt kümesi mi? 1, 1, 2'nin alt kümesi mi? Evet. Sonra geldim arkadaşlar. A C'nin alt kümesi mi? 1, 1'in alt kümesi mi? Evet. Kendisinin alt kümesi. Şimdi bakalım B C'nin alt kümesi mi? Hayır. Niye? B'de 1 ve 2 var. C'de 1 var. Alt kümesi olması için B'deki bütün elemanların C'de de olması gerekiyordu. O zaman bu bizim önermemizi çürüttü. Dedik ve geçtik. Şimdi A ve B eşit iki küme ise arkadaşlar eşit kümeler neydi? Kümeler zaten eşit. Yani eleman sayıları eşit değil mi arkadaşlar? SA eşittir SB. Şimdi arkadaşlar SA ile SB eşitse SA neydi? 7x eksi 15. SB neydi? 12 eksi 2x. Şimdi arkadaşlar eksi 2x'i buraya artı 2x olarak attım. 7x artı 2x. Eksi 15'i buraya artı 15 olarak attım. 12 artı 15. Ne oldu dostlar? 9x eşittir 27. Buradan da arkadaşlar 9'u bölme olarak atarsam x eşittir 27 bölü 9 yani 3 oldu. Dolayısıyla 3'ü de işaretledim <coughs> ve geçtim. Arkadaşlar soru çözümlerimiz bitti. Bir ufak birleşim ve kesişimle ilgili burada teorik bir anlatımımız olacak. Yani burada çok fazla özellik var. Ben size sadece gerekli özellikleri anlatacağım için bunu kendim yazmayacağım. Çok vakit kaybetmemize gerek yok. Şimdi arkadaşlar birleşim. Birleşimi biz U ile göstereceğiz arkadaşlar. Kesişimi şöyle N ile göstereceğiz. Arkadaşlar kesişim demek her iki kümede ortak demek. Her iki kümede ortak olan. Arkadaşlar birleşim ise iki kümeyi birleştir demek. İki kümeyi adı üstünde iki kümeyi birleştir. Şimdi arkadaşlar baktım. Mesela A kümesini ben buradaki gibi göstermeyeceğim size. 1, 2, 3 yazayım. B kümesini de 2, 3, 4 yazayım. Arkadaşlar 4 şu. A kesişim B'ye biz ne deriz? Her ikisinde ortak olan ne var? 2 var, 3 var arkadaşlar. O zaman A... nereye gittim? Şöyle yapalım. A kesişim B'de her ikisinde ortak olan ne var? 2 ve 3 var arkadaşlar, değil mi? A birleşim B'ye ise ne var ne yok birleştir ama birleştirirken aynı şeyi iki defa yazmam. Niye? Bu kümenin kuralına aykırıydı. O zaman 1 var, 2 var, 3 var. Hepsini birleştirirsem 4 var değil mi farklı olarak? Şimdi arkadaşlar demiş ki burada bakın özellik olarak <coughs> A ile A'yı birleştirirsem A'yı elde ederim. Doğru. Hemen şuraya yap bir dostum A'yı 1, 2, 3 diye. 1, 2, 3 ile 1, 2, 3'ü birleştirirsem aynı şeyi iki defa yazmayacağım için aynısını elde ederim. A birleşim B ile B birleşimi aynı mıdır? Aynıdır. Değişme özelliği vardır arkadaşlar. Neden? A'yı hemen şöyle 1 ile 2 diye yaz. B'yi de hemen şöyle gel 3 ile 4 diye yaz. A ile B'yi birleştir 1, 2, 3, 4. B ile A'yı birleştir yine 1, 2, 3, 4. Doğru mu? Doğru. Şuraya geldim arkadaşlar. Değişme özelliği var. Olduğu gibi birleşme özelliği de var. A birleşim B birleşim C ile A birleşim B birleşim C aynı şeydir. Bunu da yine sağlarsanız yazarsanız görürsünüz. Çok esprisi olan özellikler değil. A ile boş kümeyi birleştirirsem şimdi arkadaşlar A neydi? 1, 2, 3.
Boş küme ne? Boş küme. İkisini birleştirirsem yine A elde ederim. Geldim A ile evrensel kümeye birleştireyim. Arkadaşlar şimdi A ne oldu? 1, 2, 3. Evrensel küme ne olsun arkadaşlar? Tüm elemanlar var ama biz hadi sınırlı bir şey yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bununla bunu birleştirirsem arkadaşlar A birleşim evrensel küme. Ne olur? Yine evrensel küme elde etmem mi? Onu elde ederim. Sonra A birleşim B boş küme ise bakın iki kümeyi birleştiriyorsunuz ve bu özellik önemli. İki kümeyi birleştiriyorsunuz ve ortaya boş bir küme çıkıyor. Arkadaşlar birleştirmek demek ikisine ne var ne yok yaz demek. Senin demek ki yazacak hiçbir şeyin yok. Demek ki her ikisi de boş. Anladık mı? Anladık. A B'nin alt kümesi ise arkadaşlar A B'nin alt kümesi A'da 1 2 var. Bu durumda B'de ne var? 1 var, 2 var, 3 var. İkisini birleştirirsem neyi elde ederim arkadaşlar? 1, 2, 3. Yani B'yi elde ederim. Yani alt kümesiyle bir kümeyi <laughs> birleştirirsem daha büyük olan, geniş olan kümeyi elde ederim. Şimdi kümelerde kesişim. Arkadaşlar kesişimi yukarıda gösterdik. Şimdi bakın A kesişim A. Şimdi 1, 2, 3 ile 1, 2, 3'ü kesiştir. Ne gelir eline? 1, 2, 3 ile 1, 2, 3'ü kesiştir. Ne olur arkadaşlar? Aynı şeyleri bir daha yazmıyorduk her ikisinde olan. 1, 2, 3 gelir. Arkadaşlar A kümesi 1, 2, 3 ya. B kümesi de 1, 4 olsun. A ile B'nin kesişimi nedir? 1. B ile A'nın kesişimi nedir? Yine 1. Değişim özelliği var. <coughs> Birleşme özelliği de var. Birleşme aynı her ikisi de kesişimde de birleşimde de birleşme özelliği var. Arkadaşlar A ile boş kümeyi kesiştirirsem. Şimdi A kümesi neydi? 1, 2, 3. Boş küme neydi? Arkadaşlar boş. İkisinde <coughs> ortak olan bir şey var mı? Yok. O zaman ne gelir? Boş küme gelir. A ile evrensel kümeyi kesiştir. A kümesi neydi? 1, 2, 3. Evrensel kümeyi ne diye yazmıştık yukarıda? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu da evrensel küme. Şimdi ikisini kesiştirirsem ikisinde ortak olan sadece ne var arkadaşlar? 1, 2, 3 var. Yani bu ne zaten A. A mı geliyor? A geliyor. Yani bu kümelerin güzel yanı bir şey unutursanız hemen basit kümeler yazıp kuralı çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi <coughs> kesişimin birleşim üstüne dağılma özelliği bakın. A kesişim B birleşim C'yi biz A kesişim B aynı toplama çarpmada gibi yapmışız gibi birleşim A kesişim C yazabiliyoruz. Ya da arkadaşlar A birleşim B kesişim C'yi biz A birleşim B kesişim A birleşim C diye yazabiliyoruz arkadaşlar. Aynı toplama çıkarmanın dağılma özelliği gibi. Arkadaşlar A B'nin alt kümesi ise bakın A neydi arkadaşlar? 1, 2, 3. B ne demek ki? A B'nin alt kümesi ise B en azından 1, 2, 3, 4. İkisini kesiştirirsem ortaya ne çıkar? 1, 2, 3. Her ikisinde ortak olan şey 1, 2, 3. Arkadaşlar 1, 2, 3 dediğim şey zaten ne? A kümesi değil mi? Evet. A ile B, A B'nin alt kümesi ise kesişimleri nedir? A'dır. Geçtim. Arkadaşlar bakın. Şimdi bizim için hayati önem taşıyan iki formül.
A birleşim B'nin eleman sayısını bulmak için A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısını toplarım. Kesişimlerinin eleman sayısını çıkarırım. Üçlü olursa A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı eksi birinci ile ikincinin kesişimi, birinci ile üçüncünün kesişimi, ikinci ile üçüncünün kesişimi dedim. Artı diyorum, üçünün kesişimini ekliyorum. Bu iki formül bizim için hayati arkadaşlar. Bunları sorular üstünde nasıl çıkardığımızı yine göstereceğiz ama şu an için yapacağımız bir şey yok. Arkadaşlar bakın dağıtalım. Dağılma özelliği A birleşim A kesişim A birleşim B mi? A birleşim A ne arkadaşlar? <coughs> A değil mi? Bakın ne oldu bu? A kesişim A birleşim B oldu. Bakın bununla bu aynı şey miymiş arkadaşlar? Aynı şeymiş. Şimdi bunun cevabı diyor A'dır diyor. Şimdi bunun cevabı A kümesine geldim arkadaşlar. 1, 2, 3 dedim. B kümesine de arkadaşlar bambaşka bir şey diyelim. 3 diyelim, A diyelim, B diyelim. Şimdi bakın A ile B'yi kesiştirelim. A kesişim B neydi arkadaşlar? Her ikisinde ortak olan. Her ikisinde ortak olan ne? Sadece 3. O zaman burası sadece 3 çıktı. Şimdi tekrar bunu A ile birleştir diyor arkadaşlar. A neydi arkadaşlar? 1, 2, 3. Sen 1, 2, 3 ile 3'ü birleştirirsen ne gelir? Yine 1, 2, 3 gelir. Yine A mı geliyormuş? Şimdi bunun böyle ispatını yaptık size arkadaşlar ama bu da bizim için önemli bir özellik. Sorularda özellikle karşımıza fazlasıyla çıkar ama biz hep çizer yaparız yani. Bir sıkıntı yok. Şimdi sorulara geçelim. A, B ve A kesişim B kümelerinin alt küme sayıları sırasıyla 8, 16 ve 4'tür. Şimdi arkadaşlar bunun eleman sayısı n x olsun. Bunun eleman sayısı SA eşittir x olsun. B'nin eleman sayısı SB eşittir y olsun. Ve A kesişim B'nin eleman sayısı da Z olsun. Arkadaşlar A kümesinin alt küme sayısı nedir? 2 üzeri x neymiş? 8. B kümesinin alt küme sayısı nedir? 2 üzeri y neymiş? 16. A kesişim B'nin alt küme sayısı nedir? 2 üzeri z neymiş? 4. Şimdi şuraya baktım arkadaşlar. 2 üzeri x eşittir 2 üzeri 3 mü? Yani x eşittir 3 müymüş? Bakın A'nın eleman sayısı aslında 3'müş. Şuraya baktım. 2 üzeri y eşittir 2 üzeri 4 mü? Yani y eşittir 4'müş. B'nin eleman sayısı 4'müş. 2 üzeri z eşittir 2 üzeri 2 mi arkadaşlar? Ha, yani z de eşittir 2'ymiş. Değil mi? Şimdi A birleşiminin alt küme sayısı. Öncelikle bizim A birleşiminin eleman sayısını bulmamız lazım. Şimdi S A birleşim B. Ne demiştik? Bu önemli bir formül demiştik. SA <clears throat> artı SB eksi SA kesişim B'di değil mi formül? Şimdi arkadaşlar A'nın eleman sayısını ne buldum? 3. B'nin eleman sayısını ne buldum? 4. A kesişim B'nin eleman sayısını ne buldum? 2. O zaman ne oldu arkadaşlar? Şu Z 7 gibi duruyor da. <coughs> 7 eksi 2'den 5. A birleşim B'nin eleman sayısı 5 ise alt küme sayısı nedir arkadaşlar? 2 üzeri 5'ten 32 midir? <coughs> Dedim ve geçtim.
Şimdi A bileşim B'nin öz alt küme sayısı. Şimdi arkadaşlar x şöyle 2 diyor. X kare eksi 9 eşittir 0. Bakın birinci şartım x kare eksi 9'un 0 olması. İkinci şartım x'in doğal sayı olması. Şimdi şuradan bakalım. Eksi 9 attım karşı, x kare eşittir 9. Buradan x eşittir 3'tür ya da x eşittir eksi 3'tür. Şimdi x doğal sayı mıymış? Doğal sayı. Eksi 3 gitti mi? O zaman gitti. O zaman buradaki eleman sadece ne arkadaşlar? A kümesi 3 müymüş? Yani SA eşittir 1 miymiş? Şimdi geldim buraya. <coughs> X'ler tam sayı. Ne? 0 ile 5. Bakın birinci şartım 0 küçük x küçük eşit 5 olacak. İkinci şartım x eleman tam sayı. O zaman şuraya giren tam sayıları yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman SB neymiş arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi A bileşim B kümesinin alt küme sayısı. Arkadaşlar A bileşim B'yi bir yazalım. SB değil de bu B. SB 5 eleman sayısı. A birleşim B'yi bir yazalım arkadaşlar. A ile B'yi birleştirirsem ne gelir? 1, 2, 3, 4, 5. 3'ü 2 defa yazmam değil mi? Küme kuralına aykırıydı. O zaman SA birleşim B ne oldu arkadaşlar? Eleman sayısı 5 mi oldu? O zaman bunun alt küme sayısı nedir arkadaşlar? 2 üzeri 5'ten <coughs> 32 midir? Dedik ve geçtik. Arkadaşlar son sorumuz. Biraz belki sıkıldınız ama azıcık idare edin. Şimdi S A birleşim B birleşim C 54'müş. S A kesişim B birleşim C. Şimdi şu ikinci kısma gelmeden şu ilk kısmına bir bakalım. Arkadaşlar S A birleşim B birleşim C neydi? A birleşim B birleşim C. Neydi arkadaşlar? S A artı SB artı SC eksi ikili ikili çıkarıyordum. S A kesişim B eksi S A kesişim C eksi S B kesişim C artı S A kesişim B kesişim C diyordum değil mi? Şimdi bak gelin buraya yapalım. Şurası 54'müş. Eşittir SA. Arkadaşlar SA ne? SA buranın tamamı. Bakın SA buranın tamamı. Şimdi bu formüle göre yapabiliriz. Bu bizim birinci yolumuz. Ama hocam bu yol çok uzun ya. Bence de çok uzun. Gelin biz sizle ikinci yolu yapalım. Biraz daha bir tık daha pratik yapalım ama isteyen bu birinci yoldan devam edebilir. Arkadaşlar A birleşim B birleşim C. Bu Venn şeması şeklinde baktığınızda nedir biliyor musunuz? Bakın burası, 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 burası. Bunların hepsi ayrı ayrı olduğu için bunların hepsini toplayarak da bulabilirsiniz. Yani bakın hepsini topluyorum. X artı 1 artı 10 artı x eksi 2 artı 3x eksi 4. Bu aynı zamanda A kümesi değil mi? Artı 5 artı 2 artı 7. Şimdi gelin bir toplayalım. X, x daha 2x, 3x daha 5x. 1, 11, eksi 2 çıkardım 9, 4 çıkardım 5, 10, 12, 19.
Eşittir 54. Buradan 5x ne gelir arkadaşlar? 54'ten 19 çıkarırsam ne yapar? 20, 34, 35 mi? Buradan da arkadaşlar 35 bölü 5'ten 7 gelir. Şimdi x'i 7 olarak buldum. Şimdi x'i 7 bulduktan sonra arkadaşlar B birleşim C. Bakın x'i 7 olarak bulduktan sonra şunları bir temizleyelim. Şunları gelin bir yazalım. X 7 ise burası 8. X 7 ise burası 5. X 7 ise 3 kere 7 21. 7 çıkardım. Burası 17. Şimdi arkadaşlar B birleşim C. C ile A'nın kesişimi. Bakın arkadaşlar şurası B. Şurası C. Bu ikisini birleştirdiğim zaman şurayı elde ederim değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle yapayım. Bu ikisini birleştirdiğim zaman şu morla çizdiğim şu yere elde ederim. Şimdi bunun A ile kesişimi. Şimdi A neresi arkadaşlar? Burası. Bu ikisinin kesişimi neresi arkadaşlar? Bakın şurası değil mi? O zaman burada ne var arkadaşlar? 10 var, 5 var, 17 var. O zaman bu üçünü toplarım. 10 artı 5 artı 17. Ne yapar dostlarım? 32 yapar. Yani şu dediğim gibi birinci olan tek tek yazılabilir ama o biraz fazla uzun. Burada gördüğünüz bu tarz üçlüde hepsinin toplamı A birleşim B birleşim C'dir arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olun. Dostlarım beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.